Ay. Tamam, başla. Evet arkadaşlar. Günaydın İzmir'den. Bugün kontrolüm var. Hastaneye gideceğim. Evet, iş dönüşü Ödemiş'ten geliyorduk. Yağmurlu bir havaydı ve kaydı araba. Serviste 4 kişiydik. Ben de yetkili kişimizin kızı biraz rahatsızlık geçirdi. Allah'a şükür verdiğimiz karşı geldi. Allah'a şükür Allah bizi sevdiklerimize bağışladı. Gene halimize şükürler olsun. Yağış yollarda gidenler dikkat etsin. Şoförlerimize, bütün yolculuk edenlere, bütün yolculuğa çıkanlara Allah sağlık versin, Allah şans versin, Allah korusun diyorum. Evet, bana yazan, geçmiş olsun diyen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Yazmayanlara da gerçekten kırıldım. Belki Facebook'a geçmediler, belki göremediler, belki yazımı okuyamadılar. Ama böyle bir duyurmak istedim. Şimdi kalktım, çayımı içiyorum. Allah'a şükür gene hareket edebiliyorum. Böyle tam 6 gün oldu. Evet, hepinize sağlıklı günler, esen kalın, hoşça kalın. Yazılarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bazen toplu olarak gönderiyorum, açılmıyor diyorsunuz. O telden bir bozukluk olabilir. Şimdi telim de çok bozuldu tabii. Bu da ulaşamayanlar için diyorum. Şimdi yeğenin telini aldım. Ondan Facebook'a girdim. Ondan yazıyorum. Kendinize iyi bakın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Buradan sevdiklerime selam gönderiyorum. İzmir'den selamlar, sevgiler arkadaşlar. Şimdi istirahatteyim, çalışmıyorum. Hafta sonunda gelen komşularıma, arkadaşlarıma çok teşekkürler. Beni yalnız bırakmayan dostlarıma çok teşekkürler. Hepinizi kocaman öpüyorum. Biraz böyle kolum rahatsız. İyiyim ama. Allah'a şükür. Evet. Ay.